Güzel. Word. Devam et buraya kanka. Of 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 of. Baba çıldırmak üzere.
Tekrar diyorum bak. Videoyu izlemeden önce bak like kardeşim. Yani like doğru konumuyla beğeni. Bak sizden beğeni istiyorum. Sizin sevginizi istiyorum. Sizin yorumunuzu, abone olmanızı istiyorum.
Yorumunuzu, abone olmanızı artık yeter.
Artık yeter.
Yepyeni videodan hepinize merhaba dostlar. Gloo aldım, ormanda oynuyorum. Takımımızda Lunox, Esmer, Franco ve Van Van var. Rakip takımda Chou, Brody Gord, Gatot ve Alpa. Şimdiden size iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Gloo'la finansal şeyler yapmak istiyorum kanka. Öncelikle tabii ki Allah izin verirse. Kanka sen şuna vur be. Güzel. Yakma itemi çekeceğiz zaten. Devam ki kanka. Devam ki kanka. Bunlar karşı ama safe olmamız lazım. İlk başta çok zorlarsa öperler bizi. Dikkat edecekler kanka. Ver ver hasar ver. Ver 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 ver. Ümit de çok zorladınız kanka ya. Neden ya? Ümit'in fiskesi var kanka, oynamak istemiyorum oraya da. Buraya oynarız bence. Merhaba canım. Gatot arkanda kanka.
Buraya oynarız aslında. Oynatsalar beni. Harikasın kanka. Aa çekti vallahi. Lan devam et şuna. Geri atamadım ya. Geri atsaydım çok güzel olacaktı. Bizim Lunox 2-0 gidiyor. Franco falan filan. Tamam neyse sıkıntı yok. Devam ki kanka. Şu Palanasa'nın küçüğünü almışız. Şurada Lanet Miğfer'in küçüğünü alalım. Bir tane Ayaz çekeceğiz. Dal kanka dal dal dal.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Aldık bunu güzel. O altta fena şey yapıyor bizimkine de. Gord buraya gelebilir ya. Takım yok. İyi dövdü şey. Alpa yine biz oynamaya başladı. Bu sefer çektim onu. Manam yok kanka, sıkıntı o. Mana olsa güzeldi. O geliyor arkadan. Benim mana yok. Lan Esmer beni görsene. Senin için geldim yemin ediyorum ya. Şaka gibi abi. Heh. Bunu al bir. Esmer için geldim kanka ben. Esmer bana geri dönmedi hızlıca. Bak çoğu bile geri döndü kanka. Çoğu ne çıkıyor burada? Okey. Yalnız arkadaşlar Gloo Orman fenasal bir şey ha. Tam tilt edici hero. Üst oynayacağız. Geliyorum oraya doğru.
Çukur kötü.
Güzel. Word.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hava karardı.
Dostum Devam et buraya kanka. Of. Of of of. Baba çıldırmak üzere. Orman Gloo var ya arkadaşlar. Fenasal. Dehşet ötesi kardeş.
Sorry. Ooh.
Arkadaşlar siz bunu sakın evde denemeyin. Bir tane ayaz çıkarsam bence daha tatlı olur. Ama gerek var mı? Bakarız.
Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Mana çok bitiyor ya. Pek sıkıntı o şu an. Desteğe geldiler de. Alta bakıyorum, kaplumbağadayım ama kanka ben. Umarım dayanır Esmer. Esmer az dayan kankam be. Harikasın Esmer.
Takımın bir kule yıktı.
Nice kanka.
Takımın kaplumbağayı Arkadaşın katledildi.
Bunu almam çok iyi oldu.
Katledildi.
Okey. 430.
Takım arkadaşın katledildi.
Oh be. Şükür güzel oldu bu. Mana yenilemiş olacağız kanka. Şimdi parlayan asa çek. O mu öldürür lan Lunox'u? Aynen. Reddet kanka şunu. Merak etme, seninle oynamayacağım. Zamanı geldiğinde. Oo, kötü oldu. Brody'nin şeyini yedik ya. Geri atamadım kanka. O adam aslında normalde ultisini kullandıktan sonra ben üstüne bindim de. Kötü oldu orada. Lunox çok güzel hasar verdin kanka da. Harikasın.
Harika. Takım iyi toparladı. Parlayan asa çıkalım. Lanetli miğferi çıkalım. Yansıma zırhı yerine Ayaz çıkalım. Aynen. Hem öyle çevirelim. Önden ben girmeyeceğim ya. Önden ben girince sıkıntı oluyor. Maalesef.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum şimdi. Çoğu oynarız ama kanka. Alpa is online burada. Gir orada kanka. Gelsinler. Tamam. Gel şimdi atla buna. Şuna vursana be.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum şuna dal lan.
Arkadaşın katledildi.
ADC ile uğraşıyorsun hala ya. Sıkıntı nerede kanka biliyor musun? Lord'u salmadılar. Bırak vurma kanka.
Kim aldı bunu?
Üste toplan kardeşim üste.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Alp öldün. Yakma da var kanka, güzel olacak.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Atlayın şuna. La Van Van gelsene.
Ulti kullanıma hazır.
Kanka orman Gloo güzel de. Bizimkiler sakat sakat iş yapmaya başladı. Lord'u bırakıp orada adamlarla uğraşsalardı daha karlı olurduk. Zaten çünkü gelecekler, baskı kuracaklar kanka. O belliydi.
Düşman katledildi.
Fight başlıyor.
Düşman katledildi.
Bir saldır kanka.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Güzel. Ha, Gatot'u çek kanka. Harikasın valla. Üstüne atla şimdi. Kötü oldu bu. Geri çık, geri çık.
Geri çekil.
Abi hızlıca basıyorum. Niye ikinci şey beceri bastığımda geri dönmüyor ki ya? O çok saçma. Bak şunun gibi seri dönmesi lazım. Otomatik basıyorum yani. 810.
Takımın bir kule yıktı.
Yukarıdaki minyon alıp çıkabilirim diye düşünüyorum.
Saldır!
Harikasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Haydi gel. Devam et. Atla bir üstüne. Atlayayım şu üstüne be. Kanka. Beni kurtardı Van Van valla. Harikasın Van Van. Geliyorum oraya yukarı doğru. İyi, o da öldü. Nice hocam. Harikasınız. Şimdi şuradan Ayaz'ı çekelim kanka. Arkadan da Kahin'i çekelim. Bizim için daha iyi olur. En temizi.
Takımın lordu katletti.
600. Burada doğru rüzgar almış.
Kabus gördü.
Kana susamış.
O midi ittireyim kanka. Mid'den minyon gelecek de alt tarafta üst tarafta gitmesi gerekiyor. Şu üstü itmeniz lazım ya.
Toplan.
Geliyorum kanka sana.
Takım arkadaşın katledildi.
Dal şuna. Vur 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 vur. Harikasın be. Güzel. Word. Güzelsin. Hoşsun. Nice hocam.
Düşmanı katlettin.
Ben ölüme girdim kanka senin için ya.
Takımın bir kule yıktı.
Vallahi ölüme girdim ben orada. Ayaz'ı çekmişiz de kanka, dur şimdi şu kaini çekelim. At şunu. Can doldurmam lazım. Güzel. Can dolduralım. Ondan sonra işlem tamam. Geliyorum.
Saldır!
Çukur kötü.
Saldır! Toplan!
Kankam bir gelseniz artık ya. Vallahi gelin ya. Bak öncelik yaratıyorum kanka, gelmeleri lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Korkarak oynuyorsunuz ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Geri çekil. Tamam.
Kanka korkarak oynuyorlar. Öncelik yapmışım. Gel arkamdan takip et. Zaten bütün hasar almışım.
Anlaşıldı.
Yeniden doğdu.
Lord almasalar iyi. Lord alırlarsa sıkıntı.
İyi günde, kötü günde.
Okey, kaçtı o. Buraya gel kanka. Al şunu seriye. Ultisi yok zaten Gatot'un. Herifi var ya, bir de oraya sürükleyecekler diyor komedi ya.
Sen önden, Blue arkadan.
Geliyorum yalnız ha. Ben hareket ettim. Van Van üstten bitirdi Allah'tan. Biz oraya yolladık da. Nice hocam. Maçın var ya gideceğini düşündüm arkadaşlar. Zaten hasarı tamamlıyoruz abi. Alıyoruz. Gelin de arkadan sapla geç. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.